Dostlar, hoş geldiniz. Kayseri Ford Oto Metinler'deyiz. iki bin yirmi Ford Tourneo Courier'ın şöyle fiyatlarıyla alakalı genel bir bakış açısı yapacağız arkadaşlar. Bu modelin yetmiş beşlik ve yüz P C'lik modeli var. yüz P C'nin iki yüz on beş Newton metre tork güç ürettiğini hemen belirtmem gerekir. Fiyatlara da gelecek olursak arkadaşlar, e, Titanium Plus ticari modeli yüz kırk beş binden başlıyor bugünün tarihi itibariyle. Eğer hususi otomobil tercih ederseniz de o da yüz doksan beş binden başlayıp paketine göre yukarıya doğru çıkıyor dostlar. Bu modelde yüz doksan beş elli beş on altı inçlik, e, alüminyum alaşımlı jant kullanılmış, ön frenler disk. Yine arka tarafta on altı jant, alüminyum alaşımlı jant varken arka tekerlerde kampana kullanılmış dostlar. Evet, şöyle, e, içine geçip bakacak olursak. E, ben de iki bin on yedi modeli var. E, göze çarpan en güzel özelliği arkadaşlar, multimedya ekranının olması. Modelde, e, dijital klima var, e, koltuk ısıtma var. E, aynı zamanda da, e, cam ısıtma var arkadaşlar. Cam ısıtma nedir? Gözüküyor mu size? Şuradan şöyle göstermeye çalışsam en güzel, en sevdiğim özelliklerden bir tanesi. Ön camında iki camın arasına ince kılcal rezistanslar koymuşlar. Soğuk buzlu havalarda ısıtmayı açtığınız anda cam ısınıp camdaki kaz, karı, buzu bir anda aşağı indiriyor olması gerçekten mükemmel bir özellik dostlar. Dijital klimadan bahsetmişken koltuk ısıtmalardan da bahsetmeden, e, geçmek olmaz. Şimdi ben bir kullanıcısına sordum yetkili serviste. Bir yarım saatten aşağı, e, hem alt tarafında hem de, e, sırt tarafında koltuk ısıtması bulunuyor ama yarım saatten aşağı ısıtmıyormuş. E, bence yarım saat, e, geç bir süre dostlar. Evet, direksiyonuna da gelecek olursak üç kollu deri kaplamalı bir direksiyon kullanmışlar. E, hız sabitleyici, e, sesle komut, e, multimedya, e, ses açıp kapama, e, vesaire tuşlarında, e, bu şekilde kullanmışlar. E, bu araçta altı tane airbag var. Direksiyonda, göğüste, e, koltuk arkalarında ve aynı zamanda da, e, yan hava perdeleri de, e, buralarda bulunuyor dostlar. Cam açma kapama düğmeleri, e, iki fonksiyonlu. Açma kolumuz da krom kaplamalı şık bir kapı koluna sahip dostlar. Vites kolunu eskilere göre birazcık daha değiştirmişler. E, deri kaplama, aynı zamanda da altı ileri bir şanzımana sahip dostlar. Multimedyanın da, e, U S B girişi hemen buraya koymuşlar.
Evet, motor bölümüne de gelecek olursak. Hidrolik sistem yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Motor aksamı da bu şekilde. Evet, multimedya ekranına değinmeden de geçmek olmazdı. Ee, dokunmatiği
Cihazınızda aracınızı arayın ve bulduğunuzda aracınızı seçin.
evet başarılı. Uygulamalar, mobil uygulamalar, ayarlar, Bluetooth, saat, radyo, ses ayarı vesaire. Dokunmatiği gayet başarılı. Ee, bence sesi de gayet başarılı arkadaşlar. Evet, radyo diyelim. Ha, pusula koymuşlar. Bu da ayrı bir e, güzel olmuş. Evet, ses yükselirken bu şekilde fazla açamıyorum telif yüzünden. Evet, multimedya ekranı da bence gayet başarılı. Ses seviyesini ben test ettim. Gayet güzel dostlar. Torpido gözüne de bakacak olursak, torpido gözü de e, standart Courier'larda e, kullanılan torpido gözü arkadaşlar. Direksiyonda ise hemen alt tarafında koluyla yukarı, aşağıya ve derinlik olarak da arkadaşlar ileri geri derinlik ayarı bulunuyor dostlar. Evet, arkada e, çift sürgülü iki tane kapısı var. Kapıların camları arkadaşlar şu vaziyette açılıyor. Normal bildiğimiz e, klasik e, camlar gibi değil. Sonuçta ticari bir araba. Hemen kapının üzerinde e, bardaklık, bardaklık koyma yerleri mevcut. Aynı şekilde sağ kapıda da aynı. E, tavanda ise malzeme koyma gözü bulunuyor dostlar. Evet, bagaja, ise, bagaja geldiğimiz ise dostlar yedi yüz sekiz litrelik bir e, bagaj hacmi var. E, koltukları katlayıp e, ön tarafa doğru da aldığımızda ciddi anlamda yükleme kapasitesi çoğalıyor dostlar. Bagajı genişletmek için koltuğu bu şekilde e, kullanabiliriz. Aynı zamanda da e, arka tarafından kolunu çekerek e, bagaj bu kadar daha yükselebiliyor. E, bu modelde e, maalesef e, koltukları söküp takma imkanı yok. Vidalarından sökmeniz gerekir. Onun dışında pratik bir sökme sistemi bulunmuyor dostlar.
Evet, e, koltuk kumaşına da değinecek olursak bence gayet güzel, başarılı, e, güzel bir kumaşı var. Arka koltuğun şöyle bir üçüncü yolcu için rahatsız edici bir tümseği var arkadaşlar. Şöyle rahatsız edici bir tümseği var ama bunun yanında da, e, şu emniyet kemerlerini insana zarar vermesin, rahatsız etmesin diye şöyle bir, e, bölme yapıp içine sıkıştırmışlar arkadaşlar. Evet, bu arabanın en çok sevdiğim özelliği, e, ne, ne derseniz dijital kliması. E, mükemmel bir, e, üfleme kapasitesine sahip. E, aynı zamanda da mükemmel bir soğutması var dostlar. Klima ile alakalı da en sevdiğim özelliklerden bir tanesi şu difrizörü şuradaki tuşla açıp kapayabiliyor olmamız. Evet dostlar, genel hatlarıyla, e, Ford Courier bu şekilde ve, e, ticarisi yüz kırk beş bin, e, hususi otomobil olanı da yüz doksan beş bin iki yüz bin bandında bugün tarihi itibariyle arkadaşlar. Peki dostlar, böylelikle de bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.